Kıymetli mesai arkadaşlarım, İl Koordinasyon Kurulu'nun değerli üyeleri,
Çorum İl Koordinasyon Kurulu'nun 2016 yılının ikinci toplantısı bugün gerçekleştirildi. Vali Ahmet Kara'nın başkanlığında yapılan toplantıda yatırım programları ve ödenekler görüşülürken toplantı ilk kez basına kapalı olarak yapıldı.
hepinizi öncelikle saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere 17 Ekim 2015 tarih ve 29.505 sayılı resmi gazetede yayınlanan 2016 yılı yatırım programının uygulanması, koordinasyonu, izlenmesine dair Bakanlar Kurulu kararının 21. maddesine göre yılda 4 defa düzenlenen İl Koordinasyon Kurulu toplantılarından ikincisini şu anda yapıyoruz.
Vali Ahmet Kara başkanlığında İl Genel Meclisi toplantı salonunda düzenlenen toplantıya yatırımcı kurum ve kuruluşların bölge müdürleri, temsilcileri, kaymakamlar, ilçe ve belde belediye başkanları ile kamu kurum ve kuruluşlarının yetkilileri katıldı.
Jandarma kontrolü. Tabii bildiğiniz üzere koordinasyon illerde de merkezde de her yerde en önemli iştir. Yani yaptığınız iş, yaptığınız, planladığınız iş eğer uyumlu şekilde sistemleriniz, kurduğunuz sistemler arasında uyumlu şekilde yürümüyorsa o işten başarı almanız, o işten sonuç almanız, olumlu sonuç almanız pek mümkün değil. Onun için mevzuat koyucu da, kanun koyucu da böyle düşünmüş ve yılda 4 defa olmak üzere ilde yatırımların konuşulduğu, belli kararların alındığı, herkesin birbirini dinlediği ve sorular sorduğu toplantılar şeklinde İl Koordinasyon Kurulu düzenlenmiş ve bu toplantılar devam etmektedir.
Toplantıyı Vali Kara ile birlikte Vali Yardımcısı Ali Deniz Sürmen ve Çorum Valiliği İl Planlama ve Koordinasyon Müdürü Ali Kılıçarslan yönetti. Çorum'daki yatırımların, yatırım projeleriyle sektörlere göre yatırım dağılımının görüşüldüğü toplantıda belediye başkanları taleplerini dile getirerek kurum yetkilileriyle koordinasyon yoluna gittiler.
Bundan sonraki zamanımızı en azından bu bahar ayı ikinci toplantısı, bundan sonraki süremiz artık ihale süreçlerinin hızlı yürüdüğü, inşaatlarımızın, yatırımlarımızın hızlı yürüdüğü mevsim olacak önümüzdeki günler. Dolayısıyla bu koordinasyon kurulu toplantısı muhtemelen en önemli koordinasyon toplantısı. Onun için bu toplantıyı sıfır kabul edip bu yıl buradan kalkmak suretiyle Güze kadar, iş mevsimi bitinceye kadar ne yapabiliriz? Onun hesabını iyi yapmamız lazım. 112 adet yatırım projesi mevcut olup demiş. Bunların 7'si Hitit Üniversitesi Rektörlüğü'ne, 64'ü DSİ 5. Bölge Müdürlüğü'ne, 11'i Karayolları'na, 9'u İller Bankası'na, 70'i Amasya Orman Bölge Müdürlüğü'ne, 6'sı Tokat Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne, 34'ü İl Özel İdaresi'ne diye sayılar var. Her kuruluş tabii kendine göre yatırımlar yapıyor. Bu sayılar bizi yanıltmasın. Tabii bazılarının sayıları çok az. Mesela diyelim 7 tane Hitit Üniversitesi yatırımı olur da dev yatırımlardır, koca koca binalardır, koca koca kampüslerdir. Veya ormanın yatırımları mesela 64 şey yapıyor da ben biliyorum ne kadar şey olduğunu. Tabii cesameti o kadar büyük değil. Yani belki işte birkaç dönümlük veya birkaç hektarlık alanda bir bakım yapılması veya ağaçlandırma yapılması gibi faaliyetler de olabilir, büyük yatırımlar da olabilir. Ama bahsedilen projelerin toplam miktarı 1 milyar 860 milyon 278 bin 872 TL. Program yılı ödeneklerde 469 milyon TL. Bunun içinde bir kısmı yok tabii. Zaten bunları konuşmak için biraz da buradayız. Yani diyelim ki özel idarenin yatırımlarının bir kısmı benim gördüğüm kadarıyla dosyada tam yer almamış. Bir tarım, bir ulaşım şeklinde yer almış. Diğer faaliyetlerinin bir kısmı yer almamış.